Herkese merhabalar sevgili dostlar. 21 Ağustos Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Kocaeli tahminleri de yine kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. 9 koşu var Kocaeli'de. 2 adet altılı var. 2 banko, bir alternatif tekli, toplam 3 tekli bir planlamaya gittik. Hatta bunlarda üst üste gelen var, yani bir alternatif tekle. 7. koşu bir banko tek verdim. 8. koşuya da bir alternatif tek verdim Kocaeli'de. O yüzden orada bir belki çifte deneyen bile olabilir. Yani öyle bir durum oluşmuş vaziyette, bilginize. Kanala henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz. Saat 2'de ilk yarış 16 handikap 4 yaşlı Arap atları 2200 metrede çim piste çıkacaklar. 6 adet safkan start almakta burada. Buranın favorisi çok net bir şekilde Ahmet Çelik idaresindeki safkan 1 numara Azerbaycanlı olmuştur. Ama ve lakin yarış çok uzun. Bu yarış çok su götürür. Yani öyle bir durum var. O yüzden bir hafta evvel kazanan bir Kadir Demirel idaresindeki Baba Deniz 4 numarayı yazmakta fayda görüyorum. Ardından tabii düşük kilodan 51 kiloda Müslüm Çelik'le Seyret Beni 5 numarayı yazmakta bir fayda görüyorum. Bu durumda 1-4-5 benim tercihim olacaktır. Ama şunu da söyleyeyim. Eğer diyorsanız ki ben Baba Şadi ve Kayıp İnci'yi de yazar, oyunu daha garantiye götürürüm. Ya bu da olabilecek bir durum. O halde Çöl Paşa'nın ne eksiği var diye sorarım ben de. Tabii haklı bir soru. Bunu birçok kişi de böyle düşünüyor olabilir. Yani burada oyunu şöyle yapmak lazım. Ya 1, 4, 5 ya da hepsi. İlk ayaktır. Hepsi yapıp daha sağlam geçebilirsiniz. Olabilir. Geniş kuponcular için. Yoksa da 1, 4, 5 küçük kupon için olabilir. İkinci koşu saat 2.30'da 5 at start alıyor fakat bu yarış bir öncekinden daha farklı, daha rahat sayılabilecek bir yarış. 17 handikap 3 yukarı İngilizler 1300'de çime çıkıyorlar. Bu koşuda bir numara Kapırsan İsmail Yıldırım'la birlikte benim favorimdir. 16 gün evvel kazandı. Ama bir tane rakibi var. O yüzden tek geçmiyorum. 2 numara Gali Bey. 42 gün arayla çok sağlam gelir. 57,5 kiloda kilo avantajı var. 1-2 yapıp 2 atla geçelim arkadaşlar. Yani Kaba Rüzgar'ın ve La Hefa'nın da yine şansları var gibi gözüküyor ama yani bu yarış 1 ile 2 numara arasında. 1 numara daha formda, 2 numara daha güzel bir arayla geliyor. Hani bunlar kapışacaklar gibi gözüküyor. 1 ve 2, 2 at yeterli arkadaşlar. Ne oldu? Burada 2 at yaparsanız bir önceki koşuda hepsi yapma şansınız oluyor. Özellikle geniş kuponcular daha çok rahat eder. Küçük kupon yapan arkadaşlar da belki bir ayarlama yapabilirsiniz oraya. Yani bakacaksınız tabii ki en son noktada size uyuyor mu uymuyor mu? Şimdi bu yarışa geldik. Şart 19. Yani biliyorsunuz 2 yaşlı İngilizler 1300 seçime çıkıyorlar. Burası bir maiden aslında. Şart 19 ismiyle koşuluyor. 5 safkan var burada. Şöyle ki burada favorim 16 gün 14 gün evvel düzeltiyorum. İkinci olan Henna Spoon 4 numara Ahmet Çelik'te.
Takiben düşündüğüm safkansa Vedat Abiş idaresindeki Grantly Wins 3 numara ve bir de yani 1.19 derece en hızlı gözüküyor diye 1 numara Huayra Ercan Çankaya ile. 4-3-1 arkadaşlar. Burada hepsi yapmaya gerek yok. 4-3-1 sıralamadır bu. 4-3-1. Burada da gördüğünüz gibi 3 at yazarak ilk ayaktaki o fazla yazma durumunu telafi edebilirsiniz. Hem küçük kupon zaten 3 at oluyor. Geniş kupon yapan arkadaşlar için de burada bir rahatlama söz konusu. Dördüncü koşuya geldim. Saat 3.30'da 16 handikap bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1600 çime çıkılacak. 7 adet safkan start almakta. Arkadaşlar buranın ben rahat olduğunu söyleyebilirim nispeten yine. 2 numara Twin Lannister haklı bir favori. 12 gün evvel en son kazandı. Ama tabii yani çim kum biraz fark edebilir. Mesafe önemli. Orta mesafe bir yarış. Burada dikkat etmemiz gereken bir numara Sarmat. 36 gün arasıyla birlikte dikkat çekiyor. 59,5 kiloda start alacak. Aynı kilo Twin Lannister'la. Handikap puanına rağmen tabii apranti bindiği için biliyorsunuz ki kilo düşmesi durumu söz konusu. Bir de tabii burada dikkat etmemiz gereken başka hususlar da var. Yani bilhassa 1.36.41 derece gören Deep Iron'ın 52,5 kiloda koşuyor olması ve Ali Su'nun, Mert Ali Solmaz'ın bineceği safkanın 1.36.15'i var mesela burada. Ama bir safkan var ki Consultant 56,5 kiloda Vedat Abiş'te. O yüzden ben burada Ali Su'yu bir adım geriye çektim ve dedim ki Consultant'ı yazalım. Şöyle oldu tercihim son noktada tekrar söylüyorum. 2 numara, 1 numara, ardından 6 numara, sonrasındaysa 3 numara şeklinde bir sıralamaya gittim arkadaşlar bu koşuda. 4 ata kadar çıktık ama zaten 3 at, ilk 3 at yani burada daha bir küçük kupon. 4. at Consultant ilavesi 3 numara ilave geniş kupon. Taktiğim de şöyle oldu. 2 ve 1 zaten çok beklenen isimler. Araya dedim bir sürpriz atalım. 6 numara. Daha sonrasında garantilemek isteyenler geniş kuponda 3 numarayı ilave edebilir. Yani stratejiyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Geldim 5. koşuya saat 4'te. Şart 2, 4 yukarı Araplar 1900 çim pist yarışı. Şimdi arkadaşlar 7 adet safkan var. Bu yarışta açıkçası aşağıdaki yarışta gördüğünüz tabii Ankara Vali koşusu. Yani belki şunu söylemiş olayım. Grup yarış var ya aşağıda. Belki hani grupta bir favorisi olan, tek geçmek isteyen olabilir. Onu baştan söyleyeyim. Hani ona göre ayrı bir düzenleme yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama burada bu koşuda ben bir tek ihtimali gördüm ve o yüzden burayı tek geçiyorum. Mehmet Salih Çelik'le Bahar Bahir 4 numara benim burada banko tekim. Son silah bir rakip olabilir ama son silah pek formda değil. 3 yarış koştu sadece ve henüz net bir form tuttuğunu söyleyemiyoruz. O yüzden de 4 numara Bahar Bahir banko tek olarak kaldı.
Geldim 6. koşu saat 4.30'da Ankara Vali koşusu. Dediğim gibi burada bir favoriniz, bir tek görebileceğiniz safkan varsa tabii ki yapabilirsiniz. Grup 3 3 yaşlı Araplar kupalı yarışta 1400'te kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan var. Yani benim favorim burada namağlup geldiği için Vedat Abiş idaresinde Sonyel 8 numara. Ama ben tek geçmiyorum. Çünkü bir kere 71 handikaplı olan Gökhan Kocakaya ile birlikte son izi 7 numara. Bu da dikkat çeken bir isim. Yani 8 ve 7, o yüzden bir arada yazılması gerekiyor gibi bir durum oluşuyor. Bir de biraz sürpriz ihtimalleri belki kovalanabilir. Çünkü bu yarış gerçekten buna açık. Yani burada Mehmet Akyavuz'da Cevahir Kan 2 numara mesela denenebilir arkadaşlar. Yine aynı şekilde Halis Karataş'ta 6 numara Kraken denenebilecek türde bir safkan. Eğer başka bir isimde düşünüyorsanız bu yarışa özel olarak söylüyorum. Yine yapabilirsiniz. Bu denemeler söz konusu olabilir. Yani burada mesela Keskin Kuş belki olabilir. Yani ben bir tane daha isim söylemiş olayım. 7. koşuya geldim. Saat 5'te 5 tane safkan start alıyor. Şart 4 dişi yarış. Yamak 1 apranti binecek 3 yukarı İngilizler 1900 çime çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar 5 tane at var. Yani burada da risk alınıp tek geçilebilecek bir koşu olduğunu ben net bir şekilde görüyorum. Ve daha formda olduğu için 13 gün evvel ikinci olan 2 numara Stalwart Hera'yı bir bankotek olarak yorumladım. Forlorn en ciddi rakip. Lady Sephora belki zorlar. Yani böyle bir yarış olacak zaten. Candy Queen ve Miss Cordelia'nın pek şanslarının olduğunu düşünmüyorum. Tabi yani net konuşmak burada zor oluyor. Ama yine de 2 numara Stalwart Hera bankotek durumuna geldi. 8. koşu saat 5.30'da 5 adet safkan da burada start alıyor. Gerçekten az at start alan yarışlar var gördüğünüz gibi. Satış 4 satışlarda 1, 2, 3, 4 miktarla ilgili handikap veya şartla ilgisi yok arkadaşlar. 1300 kuma çıkılacak. 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 5 tane at var dediğimiz gibi. Yani burada Ahmet Çelik İnce Smart Slam 3 numara bir favori olarak gözüküyor. 44 günlük arayla birlikte bilhassa dikkat çekiyor. Ve bir de tabii mesafedeki derece konusunda dikkat çeken 2 tane at var. Onlar da Sydney Show ve Susturucu. Yani ben burada size 3 numarayı hani favori olarak söyledim ama şöyle diyeyim. 2, 3, 4 şeklinde bir küçük kupon öneririm. Ama geniş kuponda tabii ki hepsi yapmakta fayda var. Hepsi yapanlar daha rahat eder. Ünlünün oğlu da Bandolero da yine kazanabilecek isimler. Ünlünün oğlunun derecesi gerçek bir derece değil zaten, onu anlayabiliyorsunuz. At her türlü hızlı bir derece görecek. O yüzden burada sağlama gidenler, hepsi yapanlar çok daha avantajlı olacaktır. 9. ve sonuncu koşuya geldim. Saat 6'da şart 19 dişi 2 yaşlı İngilizler 1300'de çime çıkacaklar. 10 adet safkan var. Dediğimiz gibi bu bir maiden olarak yorumlanabilir. Benim favorim bu yarışta sizlere bilhassa start aldığı iki çimde de iyi koştu ve bir gelişme kat etti. Ahmet Çelik'le Senshi Amazon 3 numaradır. 21 gün evvel en son ikinci oldu.
Start aldığı tek çimde 1.20-33 derece gören Ercan Çankaya ile 1 numara Besame Muço'yu da yazmakta fayda var. Ondan sonra arkadaşlar burada artık birazcık daha farklı noktalara götürebiliriz. Mehmet Akyavuz'da Veragorn 9 numaraya bir şans tanıyabiliriz. Mehmet Keskin'le Kızım Zehra 2 numaraya şans tanıyabiliriz. Ve son olarak çıkacağı ilk çimde 23 gün evvel üçüncülüğü var kum pistte. Müslüm Çelik'te bu Karamanga'ya bir şans tanıyabiliriz. Benim tercihlerim bunlar oldu. Umarız muvaffak oluruz. Böyle bir planlama yaptık. Kanala abone değilsek arkadaşlar abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Kocaeli yayında izlemeyi unutmayın. 2 banko bir alternatif tekim var bilginize. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.